Geldiniz kanalımıza, konuklarımız. Bugün Kestel ormanlarında suyun çıktığı yeri bulmaya gideceğiz. Başladık bir yerden.
Ben, ben bir şey diyeceğim. Bu kapı bana zarar oldu.
Geldik biraz daha. Ta oralardan geldik. Şimdi şuradan bileceğiz kendimizin nereden gelip gittiğimizi. Geldiğimiz yer burası. Eymen suyla uğraşıyor. Burada su. Gel Eymen. Eymen gel.
Nereye?
Devam ediyoruz. Gel suya gidiyoruz oğlum.
Bak oraya mı geçeceğiz?
Eymen ve devam ediyoruz. Daha göleti bulamadık. Gel Eymen.
Bak buradan ya akmıyor su.
Akmıyorsa akmaz. Ne yapalım? Geldik. Ama daha yürüyeceğiz tabi. Eymen selam ver. Yürüyoruz. Yürüyoruz. Habire yürüyoruz. Yorulduk ya. Suyun çıktığı yer.
Evet.
Su akıyor çok güzel.
Evet.
<laughs> Sopa gitti de alacağız. Eymen de yoruldu. Biz de yorulduk. Devam ediyoruz. O kadar uzak mıydı diyor. Habire yürüyoruz. Yüzümüzden de belli olduğu gibi terledik. Yorulduk. Hadi gel. Burası Konya Kestel. Suyumuzu içtik. Şey yap.
Fotoğrafımızı çekelim.
Burası işte. Öyle. Geldik.
Evet.
Gezdik.
Evet.
Gidiyoruz. Değdi mi?
Evet.
Bence de değdi. Elimizde sopa.
Evet.
Bizlik bir şey yok ha. Değil. Geldiğimiz yerden indik. Şimdi geri arabaların olduğu yere gidiyoruz. Bu arkamdaki şahıs yoruldu. Kenara geç.
Vallahi eski
Yorulduk.
Evet.
Devam ediyoruz.
Güzel ormanlarda akşam oldu ya abi. Ateş yakıp şurada uyuyorsak.
<laughs> Çıktık. Eymen burayı açmaya çalışıyordu. Şimdi burada videoyu hiç kapatmadan yürüyeceğiz.
Ah. Bacaklarım ağrılar.
Daha hiç durmadık oturum. Oturup.
Kampta kaldım. Çok açım.